Nereye gidiyoruz?
Blue Gate.
Bekle.
Hı? Sıcak mı? Ver ver bakayım, sıcaksa ben de içeyim.
Burası neresi? Mavi kapı. Benim görevim yok.
Selamünaleyküm. Kanka benim de bir tane dandirik görevim var ama 5 aşamalı şey istedim ya.
Hayır.
Bir farklı bir map girelim biraz ya. Sürekli aynı maplerde geziniyorduk. Bu map güzel.
Aa bak zeytinlik bu map'teydi.
Ark dolu. Ark dolu bura kanka.
Bir
En güzel harita burası bence oyundaki.
şuraya gideceğiz. Yürü gel.
Oyunun en zor haritası burası, biliyorsun değil mi?
Zeytin alalım. Öyle mi?
Hı hı. Oyunun en zor haritası bu. Haritaların üstünde zorluk yazıyor.
Senin yanında doğum var. Nerede yazıyor? Görmedim.
Oyunda kanka girişte seçerken haritayı. Üzerinde zorluk seviyesi yazıyor.
Ha, ben
Şu an en yüksek bu, 5 üzerinden 4.
o kısımları hiç görmedim için bilmiyorum.
En yüksek bu. Kanka roket var, araştır, 700 XP.
Uzay limanı
Nerede? Bak sesi geliyor ileriden. İki tane, iki tane, tek değil.
önümde. Burası.
Buradan bir yerden de birinin sesi. Aynen şuradan bir yerden de.
Biri benim önümde.
Evet, onu duydum da burada bir yerde de biri var. Araştır kanka onu. Al 700 XP'ni. Sen araştır al. Ben de içindekiler alayım. Bana da yağmalama lootu versin. XP'si versin.
Ya aç kapı yapsan gene şey yapmıyor mu?
Yok.
Senin niye zırhın yok?
Nasıl yok? Allah, zırh takmayı unutmuşuz. Aha bu lazımdı bana. Güzel. Boş iş. Bu lazımdı. Güzel, tamam. En kötü yine kalkan yaparız. Aha. Bir şey oluyor. Mustafa gel gel gel.
Ne oluyor lan? Kraliçe mi?
Evet.
Kanka kraliçe.
Kardeşim ne gel?
Hem de duman. Abo Mustafa bak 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 ne oluyor? Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Mustafa gel şuna gidelim. Allah düştüğüm yere gelme.
Tamam.
Kanka bana kalkan bassana.
Zırhın yok.
Basabiliyor musun? Bir denesene. Basamıyorsun değil mi?
Aa,
Takamadım çünkü. Allah kahretmesin. Bir ikmal şeyi yaparsak, ikmal çağırırsak olur aslında.
nereden? Aha şurası mı?
Aynen çok iyi. Aa dur, benim burada bir tane de görevim vardı. Warehouse Complex. Savaş.
Aa,
Ha buraya git diyor kanka.
bunu çağıramıyoruz.
Çağırdın mı?
Çağıramıyoruz.
Aa, aktif değil mi? Okey. Kötü oldu ya.
Aa bu ne? Evrim. İkmal teslimatı. Gel. Boş lan.
Açılmış mı?
Evet.
Bomboş mu?
Aha.
Ha, birileri yakın zamanda çağırmış ha, dikkat et. Queen nerede? Sıkma sıkma. Burada bombardımancı var, sıkma.
Misclick. Misclick. Sorry abi.
Allah yine düştüm. Sen gelme. Kanka çok arkamda kaldım, bilgin olsun.
Gelemiyorum. Roketçi var.
Bu ne lan? Aa, bala göte yanlışlıkla görevi buldum lan. Bir yerden düştüm, bir kalktım görev şeyi çıktı. Sarı görev şeyi var ya, o çıktı. Yaptım tamam. Kanka bir ikmal lazım bize ya.
He.
İkmal lazım, sonra bir Queen'e birkaç el ateş etmek istiyorum. Ama kalkansız. Aha biri sıkıyor bize.
Oo.
Hareket et, bir öğrenmeye çalışayım yerini. Sabit durma. Nereden sıktı?
Sanki şu taraftan ama.
Bence de o taraftan sıktı.
Acaba sekti mi?
Aa biri açtı. Arkamızdaki kapıları biri açtı kanka. Biri gitmeye çalışıyor. Bu ibneler sıktı bize. Mustafa gel.
Geliyorum. Zırhın yok.
Aa tek yiyeceğim değil mi? Kötü oldu ya.
Bomban da mı yok? Zırhın yok. Bomban da mı yok?
Neyim?
Bomba.
Bombam var kanka. Ne?
At bombayı.
Aa buradalar. Şurada. Şunlar daha içine girmediler kanka. Çağırdılar şu an sadece. Mustafa yaklaşıyor kanka.
Vurdum. Birine vurdum şurada. Açın yok mu ya?
Yok.
Biri binaya kaçtı kanka. Biri de... Lan bombalarım nerede? Heh.
Şarap sis attılar bana. Görüşüm yok.
Oğlum ben bomba atıyorum. İkisi de ne ara girdi ya? İkisi de girmiş kanka.
Sis attılar bana, göremedim.
Aşağıda mılar lan hala?
Yo yo, gittiler. 5 saniye sürüyor zaten. Emin miyiz acaba?
Biraz çay içeyim.
Buraya bir bakayım.
İkmal. Aa, bu aktif olmuş olamaz mı bu ikmal şeyi?
Bak orada fight var.
Bakalım.
Bilmiyorum.
Yok kanka. Ya.
Herhalde beyaz ışık yanıyor üstünde aktif olunca.
Evet beyaz ışık yanıyor da. Neyse. Gidelim. Sen mi sıktın?
Evet.
Kanka sıkma. Şimdi bombardımancı gelecek. Gel bari yaklaşalım. Adam gibi, delikanlı gibi sık. Kimi tarıyor lan? Birini tarıyor.
Evet. <laughs>
Ben göremedim ya. Aşağıda kaldım.
Nasıl?
Allah geldim.
Neredesin sen?
Yakınındayım kanka, bak neredeyim ben. Queen gel lan, adamsan 1v1.
Niye?
Kanka bu kapaklarını açıyormuş. Kapaklarına sıkıyormuşsun. Ama oyundaki en büyük bu değil ha. Bundan da büyük Maderşah var. Kraliçeden büyük Maderşah var.
Ah Merdan.
Queen adamsa 1v1 gelir. Hadi bakayım.
Allahu Ekber.
Buradan kaçış yeri var mı burada? Yok.
10 dakika var.
Süper. Şimdi aa yok, bunun bacaklarına sıkacaksın kanka. Bacaklarına sıkılacak bunun. Loot'um iyi mi? Loot'um 4 level falan.
Benim iyi.
Benim de iyi ya. İki silahım da 4 level. Allah. Yanlışlıkla. Pardon. Bir şey oluyor. Bir şey yaptı.
Kanka etrafında 3 tane 3 tane mi 2 tane mi roketçi var zaten. Biz roketçiyi zar zor indiriyoruz. Bir tane sıkacağım. Çok büyük.
Ben uzaktan denedim.
Ben yakınındayım kanka.
Geldim Doğum, bırakır mıyım seni?
Buna sıkmak istiyorum ya. Dur, 4 level şeyimi safe alamıyorum. Niye? Silah niye safe paketi alamıyoruz?
Çünkü silah o. Tekrar 4 üretirsin.
Sıktım gitti ya. Bak buraya lan yavşak Queen. Al lan sana da roketçi. Topok şimdi kaçış. Şimdi kaçıyoruz. Burada da herhalde bir şey yapamaz bana. Yerimi bilmiyor çünkü.
Bu ne? Biçer döveri lootlayabiliyoruz mu?
Lootlarsın.
Bir çek o zaman onu.
Kanka nasıl çekeyim? Kocaman şey çek diyor. Benim binanın çatısına mı çıktı o?
Hayır.
Bir tane daha. Aha zayıf noktasına sıktım. Bir tane daha sıktım.
Şu an sana fokus.
Ben de ona fokusum kardeş.
Roket attı.
Atsın da benim üstüm kapalı ki. Allah direkt birebir 1v1 benle 1v1 atmaya geldi. Çektim kanka, git lootla.
Girdim de içeri yanıyor.
Allah bir şey yapıyor, ne yapıyor anlamadım.
Bunu nasıl lootlayacağız abi?
Patlayıcı bir şeyim var mı? Var. Gel lan buradayım. Gel lan. Adamsan gel. Ha. Delikanlı gibi gel. 1v1. Bak. Orada değilim artık. Enayi. Gel lan buradayım lan. Gözümün içine bak lan.
Ben içeri gireceğim, öleceğim.
Bu ne? O ne Mustafa? O ne kanka o kocaman şey?
Biçer döver.
Dümdüz giremiyor mu? Yanıyor mu sadece?
Yok, kapıyı açtım ama roketçi sıktı.
Biliyorum. Geldim. Öyle yok. Ben oyaladım. 1v1 attım Queen'e. Benim de hakkım. Nereden gireceğiz?
Kapı var burada, açıyorum. Açtım, içeri girdim kanka, gel. Çok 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 çok. Interact diyor. Yap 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 yap. Bir şey söyleyeyim mi? Biz bunu şey yapıyoruz. Biz bunu söküyoruz. Bunu bir yere götüreceğiz.
Öldük Evrim.
Niye? Mustafa buradan bir şey, burada şey yapma.
Kaç.
Kaçma kaçma. Yo, yeterli.
Bomba atar var arkada.
Ya hallederim. Yerim onu. Sen gel. Açtım kapıyı tekrar.
Aldın mı?
Açtım kapıyı.
Bana roketçi atıyor.
Gel içeri gel. Ne yapacağız? Anlamadım ki ya.
Şu canıma baksana.
Bunları bir dakika. Sanırım bunları içeri koyacağız. Gel açsana şunu. Ne oluyor? Bir şey oluyor.
Ben öldüm.
Ben de öleceğim. Allah. Oha, kaç tane?
Alttaki safe yerdeyim.
Geliyorum yanına.
Hızlı kaldır, hızlı kaldır.
Kaldırdım, kaçtım. Oğlum şeyden kaçtım. Queen'e yakalanacağım.
Kanka gene düştüm. Roket yedim.
Kanka sana artık ben bir şey yapamam.
Sen bekle, o tarafa doğru gelmeye çalışacağım. Canını bas sen. Ses bomban falan bir şey yok mu?
Yok kanka. Ne bileyim, ben hazırlamadım ki kendimi ona göre.
Yapma be.
Ben ne bileyim Queen'le karşılaşacağımızı.
Aa, Evrim ölmek istemiyorum.
Kanka o kadar epik bir andayız ki şu an hiçbir şey yapamıyorum. Ya bir yürü git ya.
Şu tarafa yaklaşabiliyorsan yaklaş. Oraya doğru gelmeye çalışıyorum.
Kanka in, araya düşersem belki. Ama o tarafa geçemem. Geçersem Queen zaten ezer beni.
Allah deniyorum, canım çabuk gidiyor ya. Gitme canım.
Tamam Queen. Gel, neredesin?
Queen'in altındayım. <laughs> Altındayım. Bomba atar var, gelme.
Onu kendime çekeceğim.
Lan! Evrim koş koş, Evrim koş koş koş.
Kanka roketçi beni peşliyor.
Safe'im.
Öleceğim. Öldüm.
Öldüm. Ama dedim sana onu. Ah. Güzel öldük. İyi öldük. Güvenli cepte <laughs> mühimmat var.
Güvenli cebimde bir tek şırınga var. Hızlı kaldırma şırıngası.
<laughs> Sadece mühimmat var. Bende. Gitti ya. Tüh. Bir şey yoktu da aslında. Neyse. Hemen abi. Atölye. Silahçı. Ferro. Kauçuk parça yok. Çok güzel.